Bolu, Türkiye'nin Karadeniz bölgesinin Batı Karadeniz bölümünde yer alan bir ildir. İl merkezi, Bolu şehridir. Bolu, tarihi ve doğal güzellikleri ile Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden biridir. Bolu'nun yüzölçümü 8323 kilometrekaredir. İlin nüfusu 314.802'dir. Bolu'nun nüfusu, il merkezinin yanı sıra Dörtdivan, Gerede, Göynük, Kıbrıscık, Mengen, Merkez, Mudurnu ve Seben ilçelerinde de yoğunlaşmıştır. Bolu'nun ekonomisi, tarıma, hayvancılığa, orman ürünlerine ve turizme dayalıdır. İlde tarım alanlarının yaklaşık %18'inde tarım yapılmaktadır. Bolu'nun başlıca tarım ürünleri arasında buğday, arpa, patates, elma, armut, kiraz ve çilek yer almaktadır. İlde hayvancılık da önemli bir geçim kaynağıdır. Bolu'da koyun, keçi, sığır ve kümes hayvanları yetiştirilmektedir. Bolu'nun orman alanları, ilin yüzölçümünün yaklaşık %64'ünü oluşturmak. Bolu'nun ormanlarında çam, meşe, kayın, kestane ve gürgen gibi ağaçlar bulunmaktadır. İlde orman ürünleri, sanayi ve turizm sektöründe kullanılmaktadır. Bolu, tarihi ve doğal güzellikleri ile Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden biridir. İlde çok sayıda tarihi ve doğal güzellik bulunmaktadır. Bolu'nun başlıca turistik yerleri arasında Gölcük Tabiat Parkı, Abant Gölü, Yedigöller Milli Parkı, Seben Gölü, Kartalkaya Kayak Merkezi, Abant Tabiat Parkı, Pelitözü Tabiat Parkı, Karagöl Tabiat Parkı, Göynük Mağarası, Göynük Evleri, Bolu Kalesi, Dörtdivan Kalesi, Gerede Kalesi, Mudurnu Evleri ve Seben Evleri yer almaktadır. Bolu'ya ulaşım, karayolu ve havayolu ile sağlanmaktadır. Bolu, Ankara'ya 200 km, İstanbul'a 300 km ve İzmir'e 800 km uzaklıktadır. Bolu'ya Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan direkt otobüs seferleri düzenlenmektedir. Bolu'nun tarihi, M.Ö. 3000'li yıllara kadar uzanmaktadır. İlde Frigler, Persler, Romalılar, Bizanslılar ve Osmanlılar gibi çeşitli medeniyetlere ait tarihi eserler bulunmaktadır. Bolu, doğal güzellikleri ile de dikkat çeken bir ildir. İlde çok sayıda göl, şelale, mağara ve milli park bulunmaktadır. Bolu'nun doğal güzellikleri, yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekmektedir. Bolu, tarihi ve doğal güzellikleri ile Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden biridir. İl, her yıl yerli ve yabancı binlerce turisti ağırlamaktadır.